gelmiştir herhalde, ben bakarım kuşum, ben de bir yüzümü yıkayayım beni böyle görmesin. Haydi! Senin burada ne işin var be? Esas senin ne işin var benim görümcanın evinde? Defne'cim görümcan! Sabır et kızım! Görümcan nerede dur? ...kime göreceğim diyorsun kızım? Sağ diyecek halim yok. Defne ederim elbet. Ay, sen ne pişkin bir şeysin be? Bana bak güzelim. Şunu aklına sok. Biz Şınar'la sözlendik. Al bak bunlar da yüzüklerimiz. Tüh. Anlayabiliyor musun? Parmağına takmış tenekeden yüzük. Gelmiş bağ hava Çınarım onun bin katını alır ba. Ben seni var ya... Ay sen şu yerden de çıkar mısın ya? Gitmiyorum. Aha da buraya oturdum. Sen fazlalıksın sen git. Bana baksana sen. Öyle bir süt sağdım diye kendini bir hapsanma. Sadece süt sağmıyorum ben canım. Her iş bende. Bunlar yetmezse sağ. Ot yolarım odun kırarım O da mı yetmedi Traktör sürerim Hı, Bu da sağ son kapak olsun Eee o zaman Maşallah Traktör mü Hı, Nesini beğenmedin Benim traktörüm de üstü açık Üstelik Benim traktörün tekerleri Senin o sıçan arabanı ezer de geçer <laughs> Ben de sana ezip geçerim o zaman aferin bize. Aa, yeter be! Ben şimdi gösteririm sana ezip geçmeyi. Buralarda ne senin süten işler ne de traktörün. Ya, abi be. Gel Defnacığım aç mısın? Oy rengin sanmış gel ben şimdi seni beslerim. Gel. Aa, atıyorum. Aa. Ne de olsa görüneceğimsin. Ben var ya ben. Ay yolarım seni. <S critically> ay, ay yeşim, yeşim bir dur, dur, bu fazlalık buradan gidecek. Sen git, aşkikacı, kalka ne yapacağız? Ay yeşim yeşim ne dur! Hey lef Herkes uyuyacak ya! Yeşim ne yapıyorsun? Şişt. Abi beyi dövüyorum. He tamam tamam. Yeşim. lan sen manyak mısın ne yapıyorsun? Ay çınar biraz kibar ol ya. Çekilir misin canım? Ay. depresyona girmek nasip değil arkadaş. Nasip değil. Bu kala sözünden en az 500 kere eve gelip depresyon pozisyonu almışımdır ama... ...8'in şey, o depresyonu kalamamışımdır. Ay. Of. Oh. Çınarım. Çınarım nerede? Bak ne diyor hala ya? Yok canım o. Oh. Yeşim'i eve götürdü. Hı? Cık. Aa, Yeşim bak çantasını da burada unutmuş. Gördün mü? Ben sana yastık falan getireyim. Cık. görürsün sen kılçık. Benim adım da Habibe ise ne bunu senin yanına korum ne de Çınar'ı sağ bırak. Haydi. Maşallah baba. Ne kadar da polimci kızım. Beni bu merdivenlerde sürükler Suna. Demek çınarıma göz koyar Suna. Demek benim traktörümü beğenmez Suna. Hı. Ben senin arabanı tanınmayacak hale götürayım de... ...sen de gör o zaman kılçık. Ay çakır gözlüm. Sen bana günaydın mesajımı getirdin. Getirdim de... E, ...senden biraz tırsıyorum işin açıkçası. Niye daha? Şimdi yanlış bir şey söylerim falan döversin. Ay Çınar, ...ben öyle insan döven bir kız değilim bir kere. Hayatım boyunca bir tek o kızı dövdüm. Orada bir de Merve vardı, Müjde vardı, ay ailem miydi neydi o gözlüğünü ezdiğim. Oo bizim damat yine gelmiş. Gelmiş vallahi. Hayır yani. Kızın özgüvenine delirmemek işten bile değil ha. Bir de Defne'yi görünce demiyor muyduk? Bak güzelim. Tamam. Doğru söylüyorsun. İnsanı delirtmiyor değil. Eyvallah. Ama öyle saç çekmeler, yolmalar falan. Yani bunlar hoş hareketler değil yani. Ay sen gül Çınar gül. Oh ne yettim de dövdüm. Maşallah ba <gülüyor> Ay. <gülüyor> Bir, Çınar hoş geldin. İki, sen birini mi dövdün? Üç, Meftune dil altımı getir. Haydi. Bu da alışkanlık oldu ha. Bitti vallahi. Haydi bakalım. Başla. <laughs> Bir, hoş bulduk dedem. İki o soruya Yeşim cevap verecek. İkincisi dedem. Elektrikler kesikti deme sakın. Yo gayet yanıyordu. Aa, hatta ben merdivenlerden sürüklerken özellikle yakmadım. Neyi? Elektriği. Aa, kimse duymasın değil mi ama şimdi? Kızın o kadar ağzını tıkamışım bağırmasın diye elektrikten yakalansaydım olmaz yani. Olmazdı değil mi Çınar? Olmazdı bence de. Kızın ağzını mı tıkadın? Evet ilk saçlarına dalarken biraz zorlandım ama sonra başardım yani. Maşallah Sarıyış. O da aynen böyle söylüyor. Maşallah bağ. yani sonra şimdi yapıştırınca ben suçlu oluyorum he. Bir de çimdik dedin mi? Ay Evet. Bu pek bana yakışan bir şey olmadı. Hay çimdik ne ki yani? Hiç benim stilim değil ha. Senin adam dövme stilin mi var? Ay yok öyle özel çalıştığım bir şey değil elbette ama... ...yani sonuçta içimde hissettiğim bir stil var yani. Doğaçlama. Yeşim yeter. Sen kimi dövdün? Aa, ben o detayı söylemedim mi? Söylemedim değil mi? E ee, söyleyeyim o zaman. Ben çınara kaçan Habibe'yi dövdüm. Oh. Dedem ne ah. mi? Ay! Mehdune abla! Dedemin dil altı nerede kaldı ya? Plan basit. ...Kulçuk'un arabasını çok arabalı yola götüreceğim, yolun ortasına bırakıp çıkacağım. Sonra gelen vursun, giden vursun. Ben de izleyeyim, keyfini süreyim. Ne kadar da entrikacı bir kızım. İyi ki bütün o dizileri izliyorum, maşallah. Takipçilerime de bir kıyak yapayım. güven dun dağların karları eriyim mi? Benim dengüm değilsin. Buna aklın eren mi? Benden aşık atarsın. O şaştım. Gör bak neler olacak. Tekerine yandım. Kaçtır bulamış kızım ben. Maşallah bak. Böyle bir kadar arabayı mı Kork bence de cici kızım. Ben seni böyle mi yetiştirdim? Birini dövmek nedir? Dedem, haklısın. Bir daha olmayacak. <laughs> Güvendiğin dağların karları eriyor mi? benim dengim değilsin. Buna aklın erer mi? Benden aşık atarsın. Oy aklına şaştığım. Gör bak neler olacak. Tekerine yandığım. Habibet değil mi o? Vallahi de o. bozamadomun vallahi de o geleceğini biliyordum bu çocuğun arabası beni aldı da vurdu derler a m, araba pet. Haydi. Çınar, ne olmuş? Eşim. beni! Dondum! Ay! Yat, çınar! Çınar! Bırak. Ay, ay. Yap, bırak. Yap, bırak. Sakin. Ol. Yat, bırak! Yeşim, sakin. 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 ol! Sakin. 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 ol! Sakin. Sakin. ol! Bir tanem Sakin. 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 Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.